Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün karşınızda bir alışveriş videosuyla bulunuyorum. Elimde şöyle paketlerim var. Taze geldiler. Sıcak sıcak daha yeni geldiler. Hemen videoyu açmaya karar verdim. Şimdi bunların paketlerini açacağız. Ondan sonra aldığım kıyafetleri deneyeceğim. Denemeli bir alışveriş videosu olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle bunu açmak istiyorum. Bu bir enstrüman için bir kitap. Hangi enstrüman olduğunu bilmiyorum. İki tane çalıyorum ben. İki tane metot kitabı aldım. Onlardan birisi olsa gerek. Büyük ihtimalle keman için bu. Evet. Hemen açıyorum. Ben kemanı tek başıma öğrenmeye çalışıyordum. Bir süredir de çalışıyorum ama keman perdeleri belli olmayan bir enstrüman olduğu için yalnız öğrenmesi zor bir enstrüman bence. Piyano öyle değil. Onu kendi başıma öğrenebiliyorum. O yüzden artık direnmekten vazgeçtim ve keman kursuna başladım. Ve hocam benden bir kitap almamı istedi. Mercan Keman Eğitimi bir isimli bu kitabı almamı istedi. İçinde şu şekilde pratikler için notalar var. Böyle bir kitap. Bu birincisi, seviye atladıkça diğerlerini de almamı isteyecek herhalde. Evet, üç tane kitap varmış. Herhalde hepsini sıra sıra alacağız. Günlük çalışmalar kitabı varmış bir de. Böyle içinde şey de var. Konuların anlatıldığı kısımlar da var sanırım. Böyle bir kitap. Bakalım, keman birazcık zor, öğrenmeye çalışıyorum. Göreceğiz. Sonra iki tane kıyafet poşetimiz var. Bunlardan ilkini, küçük olanı açarak başlayalım. Bakalım neler almışız. Bu sefer normalden geç geldi. Burada çok merak ettiğim bir şey var. Ve tek başına sanırım diyeceğim ama yok, tek başına değilmiş. İki parça var burada. Üç parça <laughs> varmış, pardon. İlkini açarak başlayalım. Bunların hepsi Trendyol Milla. Kimisi Edit by Trendyol. Neymiş bundan emin olamadım. Aa, bu tamam. Bu bir gecelik arkadaşlarım. Kumaşı güzel bayağı. Şöyle bir gecelik, önü V, derin bir V. Arkası da şu şekilde. Bakalım üstümde nasıl olacak. Bu böyle. Neyini almışım ben? X small'unu aldım diye düşünüyorum. Evet, X small'unu almışım. Bakalım nasıl olacak. Büyüklüğünü sanırım şuradaki iplerden ayarlayabiliyoruz. Arkasını sıkabiliyoruz. İlk parçamız bu şekilde. Hemen diğerlerine geçiyorum.
Bunu birazcık geciktireceğim. Bunu çok merak ediyorum çünkü. Biraz heyecan olsun bana da. Bu galiba etekti. Bakalım. Evet, çok tatlı bir etek. Ah, etiketi koptu. Bunu kenara koyuyorum. Şöyle gri bir etek, pileli bir etek. Arkada pileleri yok. Normal etek, şortlu değil. Önünde şu şekilde kurdeleler var. Son bir senede çok popüler oldu zaten kurdeleler. Deneyeceğiz bakalım. Bedenini ne almışım? X small almışım. Bana olacağını düşünüyorum. Böyle. Sonra gelelim buna. Bu yılbaşı için bence harika olacak. Ya da o dönem için. Ay, bu çok eğlenceli bir parça. Şöyle bir mini etek. Pullu, simli. otuz dört beden almışım ben. Kumaşı esnek. Bu normal Trendyol değil, Edit by Trendyol. Şöyle bir etek bence çok eğlenceli ve çok tatlı bir etek. Siyah üstlerle, boğazlı ve yaka üstlerle olabilir. Ya da evet, bence onlar olur. Başka bir şeyle birazcık sırıtacağını düşünüyorum. Böyle bayağı eğlenceli bir parça. Bunu kombinlemek için çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa çocukluğumdan bu yana diyeyim en azından pullu bir şey alıyorum. Şimdi geçelim bu büyük pakete. Yırtmaya çalışıyorum. Bakalım burada neler varmış. Öncelikle elime şöyle bir elbise olması lazım bunun. Bu geldi. Bakalım bakalım. Bu rengin üstünde nasıl duracağını çok merak ettiğim için aldım. Bu renk alma sebebim o. Normal Trendyolmuş bu. Şöyle bir elbise. Kenarlarında dikişler var. Aa, burada penceresi varmış. Bu öyle bir modelmiş. Burasını sıkabiliyoruz sanırım. Evet, kendi isteğimize göre ayarlayabiliyoruz. Böyle saks mavisi bir elbise. Hepsini deneyeceğiz. Üstümüzde nasıl duruyor göreceğiz. Ama güzel. Kumaşı falan da güzel. Sonra neymiş? Bu da elbise sanırım. Hmm. Diğerine çok benziyor. Ama bunun penceresi yok. Bu bence üstte çok güzel duracak. Kenarlarda şöyle dikişler var. Kenarlarda böyle dikişler olduğunda vücuda çok güzel oturuyor elbiseler. Böyle bir elbise siyah. Gayet güzel. X small almışım. Bakalım. Sonra bu nedir? Bu da elbise herhalde. Elbise ağırlıklı bir alışveriş yaptım diye hatırlıyorum. Dediğim gibi gelmesi uzun sürdü. O yüzden birazcık unutmuş olabilirim bir şeyleri.
Bu da bir elbise. Bu bana olmayacak galiba. Birazcık kalıbı geniş geldi gözüme. Şöyle bakın, etek kısmı falan geniş. Bu kadar geniş sevmiyorum ben. Böyle boğazdan bağlayarak giyiyoruz. Boyu da birazcık istediğimden uzun olabilir. Ama kumaşı vesaire gayet güzel ve fiyatları da fena değildi. Ne almışım bunu? otuz dört beden almışım. Olması lazım teknik olarak X small ama bence birazcık büyük olacak. Yani ben süper zayıf olduğum için değil ki Trendyol'un kalıpları büyük. Onu da söyleyeyim. Sonra şöyle bir hırkamız var. Hırka değil pardon, kazağımız var. Merak ettim, hiç kazak almadım ben Trendyol'dan. Rengi de güzel. Fiyatı da uygun diye hatırlıyorum. Yeni sezon olması lazım. Birazcık merakımdan aldım. Şöyle önü bu şekilde açık. Bakalım nasıl olacak. Gayet güzel, small medium edit by Trendyol'muş. Ara bir beden yapmışlar. Crop değil galiba, tam boy. Göreceğiz. Kotlarla güzel olur. Siyah kotlarla, mavi kotlarla, eteklerle güzel olur. Bakacağız nasılmış. Sonra bu da elbise herhalde. İki tane, üç tane siyah elbise aldım. İkisini gösterdim zaten. Dört tane diyelim siyah elbise aldım diye biliyorum. Şöyle elbise çok seviyorum ben. Hmm. Kalıbı birazcık geniş galiba yine. Üstü oturması lazım bunun. Tek kol, bir omuzu açık ve bir kolunda şöyle geniş bir kol ve yırtmaç var. Bu olmayacak bana büyük ihtimalle. Ama hepsini üstümüzde göreceğiz. Bu da bir elbise herhalde. Kumaşı farklı. Nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Biraz kalın bir kumaş. Hafif böyle kadifemsi bir dokusu var ama kesinlikle kadife değil. Bu böyle bir elbise. Bu da olmayacak büyük ihtimalle. Sanki mini eteğe tişört sokmuşsunuz gibi gözüküyor. Burada vatkaları var. Güzel günlük bir elbise olabilir. Belki belden şöyle biraz toplarsak boyu da istediğim gibi olur. Beli lastikli. Şöyle göstereyim. Fena değil. Günlük güzel bir elbise. Galiba son parça. Bunu bilmiyorum. Kahverengi. Kahverengi bir şey aldığımı hatırlamıyorum. Bence ben bunu bordo diye düşünüp aldım. Belki de bordodur ama bana biraz kahve gibi geldi. Aa tamam, anladım bunun ne olduğunu.
Şöyle boğazda ön bir parçası olan, ki ben bunu şöyle düşünmüştüm. Bluz ekstradan bir de incecik bir atkı yapmışlar gibi düşünmüştüm. Ama öyle değilmiş. Birazcık şaşırtmacalıymış. Normal bir bluz, boğazında şöyle bir ek parçası var. Normal bir bluz diyorum ama ön kısmı epey açık ve sanırım omuzları da açık. Ben bunu bordo ve dediğim gibi arkada bir kuşağı var diye düşünerek almıştım. Bu büyük ihtimalle iade olur. Çünkü fitilli kumaş, aynı zamanda ben fitilli kumaş sevmiyorum. Asıl son parça bu sanırım. Pakete bakacağız yine bir şey kalmış mı diye. Bakalım bu neymiş. Aa, bu da farklı bir renk. Aa, tamam. Bu hoş bir elbise. Şöyle bir tarafında ne deniyordu buna tam hatırlamıyorum. Graf mıydı? Ee, şöyle göstereyim en iyisi, tam olarak hatırlamıyorum dediğim gibi. İstediğiniz gibi yırtmacı ayarlayabileceğiniz şöyle bir kısım var elbisenin yanında. Gergaf mıydı, graf mıydı, neydi öyle bir şey. Asker yeşili, rengi çok güzel elbisenin. Böyle bir elbise, bu güzel olacak gibi. Yalnız göğüs kısmındaki şu dikişleri ben sevmiyorum. O yüzden iade olabilir. Ve alışveriş bu şekilde. Şimdi bunları denemeye geçiyoruz. İlk parçayla karşınızdayım. Bu kazağı giyerek başlamak istedim. Ben gayet beğendim. Tatlı bir kazak. Rengi de çok güzel bence. Yakından da göstereyim. Şöyle bir kazak. Dediğim gibi her şeyle, eteklerle, pantolonlarla, jeanlerle, her şeyle güzel olabilecek bir parça. Crop değil, tam belde bitiyor. Gayet güzel. Arkadan da göstereyim. Arkası da bu şekilde. Arkada desenleri devam ediyor mu emin değilim. Ediyormuş. Böyle örgü bir kazak. Ve bir sonraki üstle karşınızdayım. Yine üstlerden devam etmek istedim. Buna çok bayılmadım. Dediğim gibi ben başka bir şey bekliyordum. Böyle ekstradan bir parçası olmasını değil de bir küçük bir atkı koymalarını bekliyordum. Fular koymalarını bekliyordum ya da. Başka bluzlarla da yapılabilir bu olay. Dediğim gibi fular ekleyerek. O yüzden bu hayır, fitilli kumaş zaten, o yüzden çok kaliteli durmuyor bence. Şöyle yakından da göstereyim kumaşını. Böyle. Şimdi diğerlerine geçiyorum. Ve etekle karşınızdayım. İlk eteğimizle. Bu pileli güzel bir etek. Kumaşı birazcık ince ama yine de güzel. Kurdeleleri var. Ben bunu tutmayacağım çünkü bu eteğin kurdelesiz versiyonu bende var. Çok farklı bir şey değil. Şöyle arkadan göstereyim. Arkası düz, arkada pileleri yok.
Bu etek bu şekilde. Şimdi asıl merak ettiğim eteğe geçeceğiz. Pullu eteğe geçeceğiz. Ve o etekle karşınızdayım. Bu benim merak ettiğim kadar varmış. Ben çok beğendim. Çok tatlı bence. Özellikle yılbaşı zamanı için, yılbaşı partisine falan gidecekseniz harika olabilecek bir etek. Çok da rahat. Pullu olduğu için acaba batar mı dikişleri diye düşünmüştüm ama gayet güzel. Miniliği de süper bence. Süper bir mini. Harika. Böyle genel bir göstermek istedim. Tam ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. O yüzden çok yaklaşamıyorum kameraya. Böyle bir etek bence süper tatlı, çok güzel. Yılbaşı dönemi için dediğim gibi harika olabilecek bir etek. Bu böyle. Hayatımda hiç böyle bir eteğim olmamıştı. Bunu çok beğendim. Ve yine çok güzel bir parçayla karşınızdayım. Ben bunu çok beğendim. Çok güzel bir elbise. Tek eksi yanı bu kumaşın problemi bence. Daha önce bu kumaşta bir elbise daha almıştım. Sigara içilmiş gibi kokuyor. Yıkayınca geçer büyük ihtimalle ama böyle isli bir kokusu var. Hoşuma gitmedi o ama dediğim gibi yıkanınca geçeceğini düşünüyorum. Çok beğendim. Boyu bence süper. Şöyle üç yüz altmış derece bir göstereyim. Kumaşının vücudu, vücutta duruşu da çok güzel. Kokusu olsa da. Şöyle kenarda penceresi var. Bunun derinliğini ayarlayabiliyorsunuz. Ben ilk giydiğimde şurada falandı. Birazcık çekince böyle oldu. Bence çok güzel bir elbise. Böyle buna bakabilirsiniz. Şahane. Partiler için vesaire çok güzel. Evet, yine çok güzel bir elbiseyle karşınızdayım. Bu başarılı bir alışveriş oldu galiba. Şöyle kenarlarında dikişler olan ve dikişlerden ötürü vücudu saran bir elbise giydim. Bunun da kumaşını çok beğendim. Kokusuna bakalım. Bu da birazcık öyle kokuyor gibi ama diğeri daha çok. Belki boyadan, kumaş boyasından ötürü bir şeydir bilmiyorum. Vücudu çok güzel saran bir kumaşı var. Materyali de çok güzel. Her yere giyilebilecek bir elbise. Birazcık yakası şu şekilde açılı geliyor. Ben çok beğendim. Vallahi çok beğendim. Şöyle arkadan da göstereyim. Bu da böyle bir elbiseydi. Yine çok güzel bir elbiseyle karşınızdayım. Bu elbisenin şöyle önde askıları var, sadece arkasında askı yok. Buradaki askıları alıp arkadan bağlıyorsunuz. Ben elbiseyi çok beğendim. Sadece boyu benim istediğim gibi değil. Yani şöyle bir şey olsaydı tutardım büyük ihtimalle ama benim standartlarıma göre, benim beğenime ve vücut tipime göre bence uzun bir elbise. Ama çok güzel. Ben çok beğendim. Bakabilirsiniz. Gerçekten başarılı bir alışveriş oldu. Bu elbiseden ümitli değildim paketi açtığımda ama bunu da çok beğendim. Boyu moyu her şeyi çok güzel bence. Vücudu çok güzel sardı. Kolu şu şekilde tek kol bir elbise. Yarasa kol diyebilir miyiz bilmiyorum. Yırtmaçlı bir kolu var. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel bence. Tercih edilebilir bu da. Bunun da fiyatı uygundu diye hatırlıyorum. Hepsi aşağı yukarı beş yüz liradan fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum. beş yüzden aşağı hepsi. Böyle arkasını da göstereyim.
Arkadan da böyle gözüküyor. Bence çok güzel bir elbise. Bakılabilir buna da. Allah Allah, neler oluyor ya. Aldığımız bütün parçalar güzel çıktı bu alışverişte. Bunu da beğendim. Bunu da beğeneceğimi düşünmüyordum. Bu da sanki böyle tişörtünüzü mini eteğe sokmuşsunuz gibi gözüken, beline sokmuşsunuz gibi gözüken bir elbise. Bence çok güzel. Günlük giyim için çok tatlı. Kumaşı kalın, güzel, farklı bir kumaşı var. Tercih edilebilir. Bunun beyazı da vardı. Aslında ben onu merak ediyordum ama sanırım bedeni kalmadı. O yüzden bunu aldım. Bunu da çok beğendim. Günlük bir elbise. Arkadan görünüşü de şu şekilde. Şöyle önünde lastikler var. Lastikten toplayıp üstünüze oturtuyorsunuz. Bence gayet güzel. Boyu falan da gayet güzel. Tercih edilebilir bu da. Ve son elbisemizle karşınızdayım. Bu elbiseyi de beğendim. Diğerleri kadar beğenmedim ama bunu da beğendim. Bunu da beğenmediğim kısım şu oldu. Zaten paket açınca da söylemiştim. Şöyle göğsünde dikişler var. Onu sevmedim ama boyunu kendinizin ayarlayabiliyor olması. Şuradan yırtmacı ayarlayabiliyorsunuz. Bence çok güzel. Vücudu da güzel oturuyor. Rengi de güzel. Bu da tercih edilebilir ama çok benim tarzım değil. Ben birazcık daha bu kadar spor değil. Yani spor denir mi bilmiyorum. Benim tarzım değil. Bana tam uygun değil. Ben birazcık daha klasik şeyleri seviyorum ama yine de tercih edilebilir. Buradaki detayı elbiseye farklı bir hava katıyor bence. Şöyle totalde göstereyim. Böyle oldu. Bu son elbisemizdi. Artık kapanışa geçiyoruz. Evet, benim videom ve seçtiğim elbiseler bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kıyafetler hakkında görüşlerinizi bekliyorum. Video fikirlerinizi de bekliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Videomu beğenebilirseniz yine çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi şuradaki poşetleri toplayacağım. Hoşçakalın.